Biz cebi söktük. Püsküllenmiş yerlerine şu şekil görüldüğü gibi buralarına girdik. Dikimini yaptık. Şu şekil tekrardan bunu böyle buraya alıp montelemesini yapacağız. Böylelikle bu işi bitirme aşamasına geleceğiz. Böyle bu şekil buraya girecek. Şimdi biraz bunu durduralım. Bir kısmını yapıyoruz. Bir cep kısmını yaptık. Geri kalan kısma geçtik. Bu astar falan gördüğü gibi demin göstermiştim kayıtta, yırtılmış her tarafı. Şimdi biz bunu güzel bir şekilde tamirini yapacağız. Sıkıntısı. Şuradan şu yırtığı şöyle alırsak aşağı inerken buranın üstüne kıracağız. Öyle bir şey olmuş ki her taraf atmış.
Şimdi bu tekrar şey ver bana Fuat Ustam bir sana zahmet. Görüldüğü gibi arkadaşlar bu tamir kısmını yaptık. Oval kısmı, şimdi iç astar kısmına geçeceğim. Onu da yapacağım. Sonrasında görüşeceğiz. Şimdi bu astar kısmını da böylece görüldüğü gibi yeri diktik. Şimdi kol uç kısmını kaldı kapatması. Burasını kapatacağız şimdi de. Bazı yerlerini ince katlamışlar. Mecburen onu düzeltmek için biraz kalın yapacağız.
Şöylelikle burayı da yapmış olduk. Komple her tarafının tulumunu yaptık. Koldan da çevirmesini yapalım. Yapmış olduğumuz işlemi bir daha söyleyelim. Şimdi cep kısmını hallettik. Tekrar geri bunun gibi orijinal haline. Burada ceplerde böyle söküntüler vardı. Cebi komple söktük. İçeriden girdik. Burayı böyle komple püsküllenmiş kısmını geri aldık. Tekrar geri eski haline getirdik. Orijinaline birebir. Aynı zamanda şunun şurasında yırtıklık vardı, açıklık. Orayı da tuttuk. Tekrar geri söktük. Tekrar aynı şekilde orijinal bir şekilde tekrar geri astarını geri diktik. Sökmüş olduğumuz astar iç kısmı burasıydı. Burasını söktük. Tamirlerini yaptık. Hem cebi hem şeyi buradan yaptık. Tekrar geri diktik. Kol kısmını da kapattık. Böylelikle bir ötüsünü yaptık mı işlemimiz bitmiş oluyor. Tamamdır Fahri Usta. Teşekkür ederim Fahri abim. Vallahi sağ ol, var ol abi.